Bunlar dört lira. Mid lane hariç beyler.
dört lira mı?
Hı hı.
Bu kötülüğü daha önce de hissettim.
Ah, geldim.
Hoş geldin.
Geçip giden çağırıyor.
Yalnız Murat, Shen'in ulti attığı, yani mesela rakiple lane'desin ya, o sırada ulti attığı da görünmüyor. Attığı kişiye girdiği o esnada da kalkanı falan da görünmüyor. Yani bir anda rakibin için, şey, dostun içinde beliriveriyor bu. Bu kostümde öyle bir muhabbet var.
Hmm, ben de onu işte o kostümü çok anlamıyorum ya.
Ya mesela böyle duruyor ya, ulti atarken sadece çok ufak bir alev efekti geliyor, rakip anlamıyor onu.
Hı hı.
Düşman tabii hani kalkandan ayıkıyor da direkt dibine ışınlanıyor.
Düşünmenin vakti geldi.
Şey yapıyorlar. Base'deyken itemleri satıp destek itemleri alıyorlar. Ulti atıp tele şeye iade ediyorlar geri itemleri.
Harbi mi? O mantıklıymış ha. E de şey sayılmıyor mu ama?
Ya, hayır.
Asist skoru al- alıyor ya.
İyi de asist almış olmuyor ki henüz.
Nasıl? Atıyorum kefaret aldı bastı.
Sayılmıyor işte, daha henüz asist almış olmuyor.
Allah Allah.
Hayat öyle çabuk geçiyor ki.
Sen lane'dekiler alırsın.
Killeri killeri alabilirsen al Samet.
Sen
Yani kaçmasınlar, önemli değil. Farmı ben alacağım zaten. Killer kaçmasın yeter ki. Şimdi ben altı olana kadar biraz sıkıntı yaşayacağız.
Her kar tanesinde bir anlam.
üç levelde bir takasa gireriz bunlarla.
Şu Malphite'i kesebiliriz. Daha early'de tank değil ya.
Hı hı.
İlla Miss Fortune'a oynamamız şart değil. O biraz uzakta kalıyor.
Yeniden doğ.
Tutmadı.
Bir daha, bir daha o çalıya girerse yarıcan yer bu arada. Bunu alayım, sonra büyüyü de alayım.
Al al, sıkıntı yok.
Döngü
Ben ona çok dikkat etmiyorum. Sen alabilirsen al.
Sabitle onu. Kesemeyeceğim onu.
Sen öyle olsun.
Miss Fortune ölecek. Kes onu. Düz vuruş aldım. Tamam, yumurtam var benim. Ah be, stun tutmadım. Helal. Hemen itelim, B çekelim.
Büyük bir karanlık çökecek.
Önemli değil. Al farmı gerekirse. Ay şurayı da itelim Samet.
Ben kar, rüzgar ve
Manam bitti benim.
Top S S ama.
Vur vur. Tamam. Açayım ya. Bir yirmi gold bekleyeyim ben.
Baminle. Direkt Baminle level aldım.
Ben de antik dönüştürücü alacağım.
bu rüzgar nasıl bir değişim getirecek?
Ne üç olmuşsun tamam.
Ya siktir git. Son uç kısmından değiyor ya.
Kış yeli bana yol göster.
Bize gelmesine gerek yok da Samet gel. Fark etmez. Birini tutalım da Malphite de olur.
Her yolda bin canım feda.
Çok güzel.
Köpek gibi hasarımız var şu anda var ya.
Var var.
Şu çok vuruyor biliyor musun?
Evet evet.
Yıkılmayacak.
Bayağı iyi. Seviyorum o itemi ben. Bütün ta- e, sol topta tankları oynarken Warn falan direkt alıyorum.
Ben onunla bunu almak için şey yapıyorum ya. Direkt lane'e doldurulabilir iksir alıp öyle gidiyorum.
Bir ömürden ötesini düşün.
Başka bir şey almıyorsun. İlk ikinci dakikada bile dört yüz can dört yüz altına can alıyorsun.
Aynen aynen.
Bir de ben borç ürüne giriyorum.
Şu an bize mi geliyor?
Ne bilgi ne de zaman.
Ah be. Bileydim. Lily ölebilir. Güzel. Saç yılım yok ne yazık ki. Şunu keseriz. Ben yedim onu. Ben ölüyorum. Ah be.
Aa, minyon attı.
Güzel. Ölmezdim de. O Sion'un Q'sunu yedik. Güzel güzel word.
Ben bayağı asist aldım ha.
Sion'u ne Sion'u ne güzel mal etti o duvar kafa attı.
<clears throat> Abi şen şen. Temizledik bak orayı.
Aynen. Ya Shen'in Shen abi yani hakikaten şey bile geri bile düşse ultiyle topluyor yani. Takımına çok faydası var.
Ya abi şey lane'de zaten geri düşüyor. Ne yaparsan yap geri düşüyor. Teleport yokken ulti attığın gibi direkt geri düşüyor adam.
Allah'tan şu an Sion da bota indiydi.
Hmm.
Şu an. Ah, ama teleport da çıktı yukarı falan. Yalnız V bayağı kill aldı oradan. Triple çekti değil mi o? üçe bir aynen.
Ee, ben Q'yu attım Samet.
Ben, ben vuracağımı vurdum zaten.
Aynen. Bana <laughs> gerek kalmadı.
Fırtınayı getiriyorum.
Bu arada ben muhteşem bir duvar açarsak hakikaten combo yapabiliriz. Ama benim için biraz zorlayıcı biliyorsun. <laughs>
Bot lane her yer duvar. Bak aa gitmemiş manyak.
Lifesteal alması lazım ya. Ben şu sıralar A D C'lerin bunu ben alamadım. Böyle lifesteal aldığını hiç görmüyorum ya. Vampir asa.
Önceden ilk, ilk item
Önden giriyorlar ya.
Evet.
onu çıktı.
Ya bir de adam eziliyor mesela. Tamam mı? Karşısında da dürten bir kişi var. Güzel oldu. Gene almıyor. Gene almıyor yani. Bak bu da almayacak.
Hop hop almıyor.
Gör. Miss Fortune.
Ya Miss Fortune bundan sonra can çalmamasını bekle. Saçma sapan.
Yani koridorda duramıyorlar.
Gün ateşi bitti gidecek mi?
Şuna bak. Level farkına bak yani.
Can sağlık.
Hayat acaba.
İtem, item de Shen'den önde.
Amına koyayım ultisi gelmiş bunun gene. Puf, bu bizi
Şu var ya.
sıkıntıya soktu.
Aa, hayret oradan yüzde beş cooldown almamış. yüzde beş cooldown aldım, almıştır dedim de almamış.
Düşünmenin vakti geldi.
Kaç saniye ki?
Yani çok bir şey değil aslında.
Ultisi aşağı yukarı.
iki dakika falan oldu son.
Oha. Pasifine ölmese bari.
Bir an.
Vallahi ölecek gibi. Yapma ya. Ulan
Salak.
boş yere ultiyi de attırttı.
Ben oradan bota atsam çok daha fazla iş yapardım.
Kendisi flash'ı da attı.
Kötülüğü daha önce de hissettim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben girsem keserim şu anda.
Daha alt bile değiller ya.
İttirme de gelsinler dışarıda.
Hı hı.
Gel hele gel. Burada totem de yok.
Vatanıma sırtımı dönmeyeceğim.
E bize ittiriyorlar. Güzel.
Şuraya gelsin, duvar açacağım, tamam mı?
Hayat öyle çabuk geçiyor ki.
Sen duvara sabitle onu.
Ben direkt Haşmet'e gidip
Dur. Daha bekle ya. Kaçtı gene.
Umarım çizilmemiştir.
Malphite altı oldu. Şu an ikisi de altı.
Yeniden doğacağım.
Çok hızlı ya M F.
Ya bazen altını açınca şey oluyor. Duvarın bu tarafında kalıyorlar da.
Nefsimden
Flash at.
Öldü. Öldü öldü.
Öldü mü? Ölmedi lan.
Aa üç can kaldı. üç can.
Aa, canı yok. Canı yok lan herifin. Gel ya gel. Hayda.
Aa Kassadin buradaymış.
İşin rengi değişti. <laughs> İyi ya, birazcık kalsınlar.
Tam E atıyordum şeye.
Yoksa senin
Malphite'a ulti attı o sırada.
Ya zaten birazcık şey bir pozisyonlu da
Karşıda A P iki tane var.
Kötülük bana yol.
kalsınlar ya. Çok çok öndeyiz çok. sıfır üç sıfır dört kili, kili de o almadı. Kim aldı kili?
Kassadin aldı. Yumi şey Yumi diyorum. Lili'yi aldı. <clears throat> Ben Ejder'e doğru gittim.
Freljord'a bin canım feda olsun.
Huzur.
Sion yok diyor sonra da.
Ben bota geliyorum.
Bir ömürden ötesine
Sion yok bot lane. Dikkat edin.
Tamam. Bize geliyor. Bize mi geliyor? Nerede lan şu? Ulti sesi duydum ama.
bu rüzgar nasıl bir değişim getirecek?
Top lane mid'e gitmiş bir de.
Değil mi? Helal.
Ben bir tehlike yok.
Oraya E spamlıyordum.
Ben gideyim. Az önce Yusuf'un ulti de beni kurtardı. Pasifim yoktu, ölecektim.
Ne de
Alabileceğiz mi kuleyi? Ben otuz dört vuruyorum.
Ben de yirmi dokuz.
Aldık aldık.
süzülelim.
Sion'un flash'ı yok.
Şurada adam var.
La üç milyon alıyoruz lan.
O
Ha şey gidiyor, tekerlek gidiyor.
gelecek gelecek diyor.
Daima tetikte.
Gel artık.
Ha geliyor. Fırt.
Ne alsam ki ya?
Mal, şey Malphite'in Q mu takip etti?
Buzdağı alsam.
<laughs>
Hmm.
Aynen.
Oğlum bu Yasuo da bir garip ya.
Hepimizi birleştiren bir bağ var.
Ha, tarayıcı alayım ben.
üç milyonu Yalnız ben iyi yemeye başladım.
Tamamlanır.
Çok güzel. Ultimde bayağı bir kaldı o. Skillim kalmadı.
Ben
Manam bitiyor. Hiçbir şeyim yok.
Umut gelmiyor bize ama.
Benim büyü direnci de almam lazım. Buzdağından sonra büyü direnci alayım ben.
Her kar tanesinde bir anlam.
Yusuf manam kalmadı ona göre. Aha beleş. Bunu da aldık. Kuleden yedi salak.
İkisi de kaçacak.
Abi. Evet. Slow yiyorum.
Öldüm.
Sanki çok fazla kuleden hasar aldın ama.
Öldüm öldüm.
Büyük bir karanlık
Vallahi gene yaşıyorum.
Aa, dualarla.
<laughs>
Çok. Ya şeyi çıkmadım ya. Öf. Tiamat'a çıkmadım. O beni çok sıkıntıya soktu.
bir daha
Ulti atmıyorum.
Yok yok atma. Ay, borç mu girseydim acaba ikinci günden ya?
Yeniden
Olabilir support. Supportlasın ya.
Ben yaklaşan fırtınayla bir pelerini fazladan beş Adem var mesela.
geçip giden çağları.
Bir ara kaldıracaklardı Anivia'da şeyi.
Murat.
Kitle kontrolü yesem bile
Oğlum şeyi atsaydın ya duvara.
Doğru kullandıydım ya.
duvarı
Ha.
Ejder'e gelsin abi.
Cooldown'daydım. Ya o öyle bir muhabbet sadece çok kısa bir süreliğine sürdü. Bir tweet, tweet muhabbetiydi o sanırım ya.
Freljord'a bin canım feda olsun.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Kırk yıl yok.
Benim manam bitiyor. Aman yarabbim. Dur dur skill'leri. Ay.
O adam hala içeride.
Lan pasif. Bana almadı. Helal.
Adam <laughs> kitle kontrolden çıkamadı.
Dedim herhalde pasifiyle beni kesecek.
Orada Yasuo olsaydı var ya ben ilk girdiğimde
Bir ömürden ötesini düşün.
Şu maviyi ben alırsam çok güzel olur.
cehennem maskesi alıyorum ben de. Duvar yok, çarptıramıyorum.
Geçmişten bir kurtuluş.
Aa, M F.
Nasıl geçiyorsun sen oradan? Açacağım duvara ya.
Ben ne bildim?
Flash, heal ne varsa attı burada.
Lan. Oyda. Ulan ne güzel yedik.
Hızlı doğru.
Yasuo'yu kurtardı ama farkında bile değil.
Hepimizi birleştiren bir bağ var.
Çok zevk alıyorum şu anda bu oyunu. Daha durmaya gerek yok.
Her parçanın içinde bir
Şurada totem var.
Düşünmenin vakti geldi.
Karşı mavi çıkmıyor, alalım mı onu? Seninki bitiyor bak.
Hemen geliyorum. Mavi önemli.
Yeniden doğacağım. Geçip giden çağları düşün.
Lan.
Şey yoktu ki. E yoktu ki.
Ha. Ben de bekledim o kadar. Ay Allah'ım gitti ya su çaldı ya.
Öldü.
Öldüm. Bastım tutuştu.
Ben, ben de Q'yu tutturamamıştım, iyi oldu. O Yasuo ölsün istiyorum. Mavim çaldı. E, öldü zaten kendini.
Ama sen de öldün.
Yo, ölmedim gibi ama. Sen öldün gibi sanki. Bana doğru yaklaşırsın belki heal basabilirim. Neyse. Helal. Oha. Of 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 of.
Yakaladın şu an. <laughs> Yakaladı.
Sur verdiler. Yine basit bir oyun.
Klasik Yasuo ya.